Mutlu akşamlar. Kıbrıs Postası T V Dünya Haber Bülteni ile karşınızdayız. Dünyada yaşanan gelişmeleri sizlere aktaracağız. Ve özür dilediğimize pişman oluyoruz. Bu sözler İsrail'den. İsrail Başbakanı Netanyahu'nun koalisyon ortağı Sağcı Yahudi Ocağı'nın lideri Ekonomi Bakanı Naftali Bennett özür dilediğinden beri Erdoğan İsrail'i pişman etmek için her şeyi yapıyor dedi. Mavi Marmara baskınında ölen on Türkiye vatandaşı için İsrail Başbakanı Netanyahu'nun özür dilemesinin ardından İsrail iç siyasetinde çalkantılar yaşıyor. İsrail, e, işgal altındaki Filistin topraklarındaki Yahudi yerleşimcileri temsil eden Sağcı Yahudi Ocağı Partisi lideri Facebook sayfası üzerinden Türkiye'yi eleştirdi. Netanyahu'nun yeni kurduğu hükümette Ekonomi ve Ticaret Bakanlığı görevini yürüten e, bakan özür dilendiği kamuoyuna açıklandığından beri Erdoğan İsrail'in pişman olması için mümkün olan her şeyi yapıyor. Türkiye-İsrail ilişkilerinin zararına kişisel ve garez dolu bir kampanya güdüyor dedi. Bir diğer haberde Portekiz'den de Portekiz kabinesi mahkum oldu. Portekiz'in Gençlik Günü'nde kemer sıkma politikalarına karşı haklarımızla iş istiyoruz sloganıyla gösteriler düzenlendi. Cumhurbaşkanı Anibal Cavaco Silva'nın e, maskesini takan eylemcilerin elinde suçum anayasaya ihanet etmek yazıyordu. Sendikalar tarafından çarşamba günü düzenlenen gösterilerde kabine üyeleri ve bankacıları mahkum giysileri içinde gösteren pankartlar taşındı. Ve Berlin Duvarı'na Şafak Operasyonu, Soğuk Savaş döneminde Batı ve Doğu Almanya'yı ayıran sembol niteliğindeki Berlin Duvarı'nın protestolar ardından durdurulmasına karar verilen yıkım sürecine devam ediliyor. Çarşamba şafak vaktinden önce gelen yıkım ekipleri duvarın bir kısmını sökerek yerine bir kapı kurdu. Uzun süredir yoğun bir şekilde gösteriler düzenlendiği için inşaat ekibine iki yüz elli polis eşlik etti. Ve iki Almanya'nın birleşmesinin arasında sanatçıların eserlerine ev sahipliği yapmaya başlayan Doğu Yakası Galerisi'nden bir kısmı yıkıldı. Duvar bir zamanlar nefret sembolüyken birleşmeyi simgeleyen bir sanat alanı haline gelmişti. Duvarın bir bölümünün kentsel dönüşüm kapsamında lüks konutların inşa edilmesi için yıkılmasına karar verilmesinde tepki toplamıştı. Ve silah anlaşmasına İran'la Kore'den engel bugünün en önemli haberlerinden bir tanesiydi. Bu haber dünya basınını ilgilendiren uluslararası silah ticaretini düzenlemek üzere hazırlanan anlaşma İran ve Kuzey Kore tarafından engellendi. Konvansiyonel silah ticaretinin düzenlenmesine öngörülen taslak anlaşma bir ilk. Anlaşmanın kabul edilmesi için üye devletlerin tamamının onaylaması gerekiyor. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki silah ticareti konferansı sırasında yapılan tartışmalardan önce İran, sonra Kuzey Kore hayır oyu kullandı. Getirilmek istenilen düzenlemeler arasında silah satışının uygulanan ambargoları ithal etmeden yönlendirilmesi bulunuyor. Böyle bir anlaşmanın hazırlanması için çaba harcayan kesimler metni Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na götürebilirler. Böyle bir oylama olması halinde sözleşmenin yaptırım gücü olmadan kabul edileceğine kesin gözüyle bakılıyor.
Ve üniversiteye havan topu saldırısı, on beş ölü, tabii ki Suriye'den bahsediyoruz. Suriye'nin resmi haber ajansı SANA, başkentteki Şam Üniversitesi'nde düzenlenen saldırıda on beş öğrencinin öldüğünü, onlarca kişinin ise yaralandığını bildirdi. Saldırının Mimarlık Fakültesi'nde düzenlendiği belirtildi. Suriye hükümeti yanlısı basın kuruluşları saldırıdan ötürü terörist olarak nitelendirdikleri muhalif güçleri suçlarken Suriye İnsan Hakları İzleme Örgütü ise sorumlusunun Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad olduğunu söyledi. Üniversitenin farklı yerlerinde isabet eden havan toplarından birinin kantine denk gelmesi ölü sayısında artış olabileceğini gösteriyor. Ve İngiltere güneydeki bankalara emekli maaşı havalesini durdurdu. İngiltere Çalışma ve Emeklilik Bakanlığı Rum tarafında yaşayan bütün emekli İngiliz vatandaşlarına bütün e, Rum bankalarına emekli maaşı havalelerini durdurduğu bilgisini verdi ve maaşlarını alabilmeleri için ya Büyük Britanya Bankası'ndan hesap açmaları veya yine aynı bankadaki hesap numaralarını e, vermelerini istedi. Haravgi gazetesi verdi bu haberi. İngiltere'den Kıbrıs bankalarına engel, Kıbrıs'ta daimi yaşayan emeklilerin maaş alabilmek için İngiltere'de hesap açmaya çağırdığı başlıklarıyla verdi bu haberi. Ve İngiliz basınında yine gündemde Türkiye ve Türkiye'de yaşanan gelişmeler vardı. Almanya'da aşırı sağcı, yabancı düşmanı olmakla suçlanan beş kişinin yargılanmasının Türkiye'de neden e, tepki uyandırdığını bildiriyor Independent gazetesi. E, Almanya'da sekiz Türk'le bir Yunan e, apartmanda çıkan yangın sonucu ölmüştü. Davanın gelecek ay başlaması bekleniyor. Gazete davayı izlemesinin mümkün olmayacağını söyleyen Türk basın mensuplarıyla ilgili tartışmayı da aktarıyor. Yargıçlar Türk gazetecilerin izin başvurusunun çok geç yaptıkları için duruşmaları izleyemeyeceklerini söyleyince Independent'a göre sadece Türkiye değil Almanya hükümeti de tepki gösterdi. Gazetenin muhabiri beş kişinin yargılanacağı davanın İkinci Dünya Savaşı sonrasında en büyük ırkçı eylem olduğu iddia edilen bir suçla bağlantılı olduğu bildiriliyormuş. Independent'ın muhabiri Alman Devlet Bakanlığı'nın e, Türkiye'nin baskısı altında olduğunu da belirtti. Ve Türk polisinden Microsoft'a rekor başvuru. Dünya bunu konuşuyor. Yazılım şirketi Microsoft'un şeffaflık raporuna göre Türk polisi on dört bin dört yüz otuz dört kişiye ait kayıtlarla ilgili bilgi istedi. Türk polisi yazılım devi Microsoft'a bilgi için rekor başvuruda bulundu. Microsoft'un ilk kez yayınladığı rapora göre Türk polisi on bir bin dört yüz otuz dört başvuruyla en çok bilgi isteyen ülke oldu. Microsoft sekiz binden fazla kişisel kullanıcı bilgisi verdi ancak kullanıcılara ait e-posta ve anlık görüşme içeriklerini paylaşmadı. Türkiye'yi takip eden Amerika'dan üç yüz altmış daha az başvuru yapılmış. Türkiye ve Amerika'nın yanı sıra Microsoft'tan en çok bilgi isteyen diğer ülkeler Fransa, Almanya ve İngiltere olarak sıralandı. P K K yöneticisine İspanya'da gözaltı. Terör örgütü P K K'nın yönetici olduğu öne sürülen Yılmaz O, Tunus'a gitmek üzereyken İspanya'da gözaltına alınmıştı. Geçen Şubat ayında terör örgütü P K K'nın yurt dışındaki yasa dışı gelirlerine karşı İspanya'da operasyon başlatılmıştı. İspanya İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamaya göre ise bir süredir İspanya'da bulunan terör örgütü yöneticisi olduğu öne sürülen Yılmaz O, Tunus'a gitmek üzere gittiği havaalanında gözaltına alındı. Dünyada yaşanan gelişmeler bunları da sizlere aktardık. Yeniden buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın.